Evet, tepkime türlerinden çözünme, çökelme, analiz ve sentez tepkimelerinde sıra. Çözünme neydi? Bir maddenin başka bir madde içerisinde homojen olarak dağılmasıyla gözle görülmeyecek kadar küçük parçacıklarla homojen dağılmasına çözünme diyoruz. Çözünme iki türlü olurdu hatırlıyorsak arkadaşlar. Birincisi moleküler çözünme. İşte kovalent bağlı tanecikler sudan moleküler halde çözünür. Mesela glikozu suya attığımız zaman suyun içerisindeki tanecikler yine aynı şekilde C6H12O6 molekülleri halinde dolaşırlar. Ancak iyonik bağlı maddeler suya atıldığında ne yapar? Katyon ve anyonlarına ayrışır ve böylece iyonik çözeltiler meydana gelir. İşte iyon bulunduran çözeltiler karıştırıldığında suda az çözünen bir madde oluşuyorsa ne yapar? Çöker. Bu tepkimeye de biz çökelme tepkimesi diyoruz. Buradaki örneği inceleyelim. Gümüş nitrat suda iyi çözünen bir maddedir. Sodyum bromür de suda iyi çözünen bir maddedir. Bu ikisi karıştırıldığı zaman suda az çözünen gümüş bromür var. Bakın ürünler tarafında bir katı var. Demek ki iki çözelti karıştırıldığında ürünler tarafında bir katı madde görüyorsa bu tepkimin adı nedir? Çözünme. Yani iki madde çözülmüş çözeltilerde karıştırdık ve sonunda bir çökelek meydana geldi. Buna ne diyoruz? Çökelek. Tepkimenin ismi nedir? Çökelme tepkimesidir. Şimdi çökelme tepkimelerinde olayı ifade eden denkleme biz net iyon denklemi diyoruz. Yani çöken iyonları gösteren denkleme net iyon denklemi. Burada gümüş ile brom iyonları gümüş bromür şeklinde çöktüğü için ne diyoruz buna? Net iyon denklemi diyoruz. Geri kalan sodyum ve nitrat iyonları ise ortamda dolaştığı için buna da seyirci iyon deriz. Burada bir şey daha ilave edelim. Moleküler çözünen çözeltiler elektrolit değildir. Yani elektriği iletmez. Elektrolit olmaz. Çünkü ortamda elektronları taşıyacak iyonlar yoktur. Ama iyonik çözülme nedir? Elektrolittir. Çünkü anyon ve katyonlar ne yaparlar? Elektronları taşır, elektriği iletirler. Sentez ve analiz tepkimeleri. Sentezlemek, analiz etmek kelimeleri buradan kullanarak bize bir çağrışım yapmasını sağlayabiliriz. Sentez nedir? İki tane ya da iki daha fazla maddenin birleştirerek ne yapılması? Bir araya gelmesi. Yani küçük moleküllerin birleşerek daha büyük molekülleri oluşturmasına sentez tepkimesi denir. Buradaki örneğe bakalım. Kalsiyum oksitle karbondioksit birleşerek kireç taşını sentezlemiş kalsiyum karbonatı.
Azot ve hidrojen gazları da amonyağın sentezlenmesini sağlamış. Analizde sentezin tam tersi, büyük moleküllerin kimyasal yollarla daha basit maddelere ayrışmasına da ne diyoruz biz? Analiz tepkimesi diyoruz. Tabii istisna reaksiyonlar da var. Mesela burada ısıtma işlemiyle bileşenlerine ayrılan maddelerimiz de var. Potasyum klorat ısıtıldığında potasyum klorür ve oksijen ayrışırken hidrojen peroksit oksijen ve suya ayrışmaktadır. Burada da ne var? Analiz tepkimesi var. Yukarıdaki tepkime ile ilgili olarak ifadelerin hangileri doğrudur? Bakıyoruz, suda çözülmüş sodyum hidroksit, suda çözülmüş magnezyum hidroksit birleşmiş ve magnezyum nitrat birleşmiş. Magnezyum hidroksit çökmüş. Yani burada bir çökelek var. O halde bu tepkimenin adı çözünme ve çökelme tepkimesi. Evet, önce maddeler çözündü, karıştırdık. Bir tane çökme meydana geldi. Tamam. Çökme olayını ihtiva eden iyonların denklemine de ne diyorduk? Net iyon denklemi diyorduk. Tamam. Geri kalan iyonlar sodyum ve nitratlar da ortamda gezdiği için bunları da seyirci iyon diyoruz. E seçeneğimiz doğru olur. Yukarıdaki tepkimelerden hangileri sentez tepkimesidir? Sentez tepkimesi neydi? Küçük taneciklerin birleşerek büyük tanecikleri oluşturması. Bakıyoruz, azot ve hidrojen amonyağı oluşturdu. Bu bir sentezdir. Burada bakıyoruz kalsiyum karbonat bileşenlerine ya da farklı maddelere ayrışmış. Bu analizdir. Burada ise bakıyoruz ne yapmış? Yine iki tane tanecik birleşerek büyük bir taneciği meydana gelmiş. Bu da yine bir sentez tepkimesi gerçekleşmiştir. Doğru cevabımız 1 ve 3'tür. Yukarıdaki tepkime ile ilgili olarak ifadelerin hangileri doğrudur? Sentez tepkimesidir. Karbondioksit sentezlenmiş, doğru. Tepkime sonunda tek cins madde oluşmuştur. Evet, tepkime sonunda karbondioksit bileşiği oluşmuştur. Tek türdür bu. Tepkime sonunda ısı açığa çıkar. Burada zaten sentez tepkimeleri genellikle egzotermiktir. Yani ısı açığa çıkar. Zaten şuradan yanma tepkimesi olduğunu ve ısının da açığa çıktığını gözlemleyebiliyoruz. E seçeneğimiz doğru olur. Çözünme çökelme tepkimeleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Çöken madde az çözünen tuzdur. Evet, suda az çözündüğü için çökelek oluşturuyor. Doğru. Seyirci iyonlar çözeltide çökmeyen iyonlardır. Ortamda serbest halde dolaştıkları için bu da doğrudur. Tuzların sulu çözeltileri elektrolittir. Tuzların sulu çözeltilerinde anyon ve katyonlar olduğu için elektrik iletir. Bu da doğrudur. E seçeneğimiz doğru.